<laughs> Film artistine benzettim de ondan. Hani vardı ya bir tane film Orhan Bey. Orada da böyle bir tane adam vardı, pıtır pıtır herkesi öldürüyordu. O sandım.
Bir dakika ya. Siz babamı filmdeki bir oyuncuya mı benzettiniz?
Ha, vardı ya bir tane adam böyle sakallı cüsseli. <laughs> Onun gibi ona benzedi.
Annem de hatları iyice karıştı ha.
Ya vallahi aşk olsun Şengül Hanım ya. Sinirim bozuldu biliyor musun? Hay katil dediniz, millet gözlerini belertti bana bakıyor. Ondan sonra oyuncuya bir vallahi alemsiniz ya. <laughs>
<laughs>
Benim de sinirlerim bozuldu. Yani Şengül, yani sırf bir film artistine benzettin diye mi bağırdın öyle katil diye?
Ondan benzettim ha. <laughs>
Hayır zaten benzetirler. Beni benzetirler. Öyle bir mesela Al Pacino'nun gençliğine filan da benzetmişlikleri var zamanında. Şey vardı. Ne vardı ha? O taksi film Robert De Niro'ya mesela benzetirler. Benim oğlan çok yakışıklı olduğu için onu mesela Leonardo DiCaprio'ya. Oradan da şimdi babası olarak ben de tabii. Hadi çok sıkıldım artık gidelim. Vallahi geç kaldık ya.
Hadi. Hadi oğlum sen de bizimle gel. Kalabalık burası, insanları rahatsız etme.
Anneciğim benim de arabam var. Ben de eve geleceğim, tamam? Merak etme sen. O zaman ben de kaçayım. İyi günler herkese.
Ay kadın çocuğuyla alakam olacak diye ödü kopuyor. Boş ver, aldırma sen ona ya.
Ben de gideyim.
Yenge. Sen iyi misin? Film milim dedin ama yüzün bembeyaz oldu. Başka bir şey yok değil mi?
Ha, benim kafa gidiyor geliyor ya. Adamı filme filme adama benzettim. <laughs>
Nesi var ki bunun? Orhan abi ben bir bakayım Şengül'e. Belki bir şeye ihtiyacı vardır.
Sağ ol Sebahat teyze.
Ne demek oğlum?
Ben de gideyim de arka bahçeden biraz nane, maydanoz falan ayıklayayım.
Kolay gelsin amca.
Sağ ol.
Ya bir gün Mother'ın böyle bir gece uyanıp da vampirlerin intikamını alıyorum falan deyip hepimiz doğramaz inşallah.
Ay şöyle korkunç korkunç şeyler getirme aklıma Olcan.
Ay bence yapabilir yani. Kesinlikle potansiyeli var.
Bacım, ne oldu sana? Niye öyle arkandan biri kovalar gibi koştur koştur girdin içeri?
Sabahat.
Adımı tek seferde hatırlıyorsun. Sende büyük gelişme var. Vallahi de var, billahi de var ha.
Ben hatırlıyorum. Ben her şeyi hatırlıyorum.
Ne güzel. Her şeyi mi hatırlıyorsun?
Öyle bir anda oldu. Ha orada duruyordum. Tak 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 tak. Film şeridi gibi her şey gözümün önüne geldi. Akif'i hatırlıyorum. Orhan'ın beni evden kovuşunu hatırlıyorum. Her şey. Bir an dedim kafayı mı kırdım ben acaba? Sonra hatırladım. 200 lira Zula'ya bir para koydurdum. Geldim baktım ha burada duruyor.
Aa, nasıl sevindim. Allah'ım sana şükürler olsun. Her şeyi hatırlıyorsun yani. Hafızan yerine geldi değil mi? Oh.
Vallahi iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum Sabahat.
Niye öyle diyorsun?
Orhan benim her şeyi hatırladığımı bilirse ha beni bu evde koyar mı? Beni bu evde tutarlar mı?
Ha, öyle mi diyorsun?
Bilmem. Vallahi bilmem Sabahat.
Ay ama bacım ya sen de bir tuhafsın. Ya insanın kafasını karıştırıyorsun. Yani yaptıklarını düşününce hem kızıyorum sana. Koysunlar kapının önüne diyorum. Ama bir yandan da kaç yıllık arkadaşımsın, kıyamıyorum ben sana. Böyle olmasını istemezdi diyorum. Of Şengül of. Ne olacak şimdi?
Sabahat, ben hiçbir şey hatırlamıyor gibi yapacağım. Başka çarem yok. Yoksa komazlar beni bu evde. Yaşatmazlar burada beni.
Şengül.
Buyurun Orhan Bey, buyurun.
Şengül. Maydanoz nane topladım arka bahçeden. Bunları mutfağa bırakıyorum ben.
Size zahmet olmazsa bırakın Orhan Bey.
Sen iyi misin ya? Bir sıkıntı yok değil mi?
İyiyim, iyiyim. <laughs> Ay kusura kalmayın. Vallahi dışarıda hepinizi gerdim ben sizin.
Yok be Şengül, ne kusur Allah'ını seversen. Ben ne olduğunu anlamadım ki zaten. Bir an dedim herhalde hafızası yerine geldi. Sonra baktım gene saçma sapan şeyler söylüyor.
Orhan Bey, hafız öyle ha deyince geliyor mu? <laughs> Keşke gelse, keşke.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.